Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 2024 yılı için asgari ücret tutarı belli oldu arkadaşlar. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman asgari ücret 17.002 TL olarak karşımıza çıkmaktadır. Kimler ne kadar alacak bu konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. 65 yaş aylığına baktığımız zaman bugün itibariyle 2680 TL'ydi. 2024 yılı için 3993 TL olarak karşımıza çıkacaktır. Doğum ve askerlik borçlanmasına baktığımız zaman şu anda 143 TL olarak prim tutarı yılbaşındaki artışla birlikte 213 TL olarak karşımıza çıkmış olacaktır. Engelli aylığına baktığımız zaman güncel olarak 1874 TL, tabanda ise 2792 TL olarak karşımıza çıkmakta. 2811 TL olan engelli aylığı tavanı ise 4188 TL'ye yükseltilmiş olacaktır. Stajyer öğrenciler için maaşa baktığımız zaman şu anda 3420 TL olarak karşımıza çıkmakta. 2024 yılı için 5096 TL seviyesine yükseltilmiş olacaktır. İsteğe bağlı sigorta primine baktığımız zaman şu an 4292 TL'den 6395 TL seviyesine çıkmış olacaktır. Asgari ücret tutarında %49'luk bir artışa gidilmiştir. Asgari ücret sizce yeterli mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi sevgili saygı çerçevesi içerisinde belirtebilirsiniz. Güncel duyurular geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.